Kardeşlerim hoş geldiniz. Geceniz, gecemiz mübarek olsun. Rabbim bu mübarek Miraç gecesi hürmetine kalbimizde taşıdığımız her dileği, her niyeti en güzel şekilde kabul eylesin. Bizi kendi huzuruna en yakın kıldığı kullardan eylesin. Rabbim bizleri her türlü kötülükten, fesattan, karanlıktan muhafaza eylesin. Hakkımızda hayırlı olan ne varsa onu bizlere nasip eylesin. Hayır kapılarını açsın, zorlukları kolaylaştırsın, sıkıntıları hafifletsin. Bizlere miracın en büyük hediyesi olan namazı kamil manada kılmayı nasip eylesin. Efendimizin şefaatine nail eylesin. İçinde bulunduğumuz bu geceyi kalbimizin en derin köşelerine tesir edecek bir rahmetle doldursun. Dualarımızı kabul etsin. Gözlerimizdeki yaşları silsin. Gönlümüzdeki karanlıkları aydınlatsın ve bize huzuru ve huzurunu nasip eylesin. Kardeşlerim, bu sohbetimizde size Miraç gecesi ne olduğunu kısaca anlatacağım. Sonra da Miraç'ın en kıymetli meyvesi ve hediyesi olan namazdan bahsedeceğim. Sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Rabbim istifade edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Bakın kardeşlerim, Miraç, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın göğe yükselerek Allah'ın huzuruna kabul edilmesi olayıdır. Miraç hadisesi hicretten bir yıl önce Recep ayının yirmi yedinci gecesinde oldu. Bu olayın iki tane aşaması var. Birincisi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-ül Haram'dan Beytül Makdis'e yani Kudüs'e götürülür. Kur'an'da anlatılan bu aşamaya gece yürüyüşü anlamına gelen İsra denir. İkinci aşama ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Beytül Makdis'ten Allah'a yükselmesidir. Buna da Miraç denir. Bu Miraç olayı Kur'an'da anlatılmaz ama birçok sahih hadiste detaylı bir şekilde anlatılır. Hadiste bize verilen bilgilere göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'de amcasının kızının evinde yatarken Cebrail aleyhisselam gelir, göğsünü yarar, kalbini zemzem suyla yıkar, sonra içini hikmetle doldurur. Sonra Burak adlı bineğe bindirilir ve Beytül Makdis'e getirilir. Burada Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hz isa ve diğer peygamberler tarafından karşılanır. Sonra Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam imam olarak diğer peygamberlere namaz kıldırır. Sonra Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam Beytül Makdis'te kurulan bir miraçla ve yanında Cebrail aleyhisselam olduğu halde göğe yükselmeye başlar. Göğün birinci katında Hazreti Adem, ikinci katında Hz isa, Hazreti Yahya, üçüncü katında Hazreti Yusuf, dördüncü katında Hazreti İdris, beşinci katında Hazreti Harun, altıncı katında Hazreti Musa ve yedinci katında Hazreti İbrahim ile görüşür. Sonra Cebrail ile birlikte yükselir ve Sidretül Münteha'ya kadar gelir.
Cebrail aleyhisselam buradan bir parmak ucu kadar ileri geçersem ben yanarım der ve Sidret-il Münteha'da kalır. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buradan itibaren Refref adı verilen başka bir bineğe biner ve yükselişini sürdürür. Bu yükseliş sırasında cenneti ve nimetlerini görür, cehennemi ve azabını müşahede eder ve en nihayetinde Allah'ın huzuruna kabul edilir ve o huzurda kendisine şirk koşmayanların cennete gireceği müjdesi verilir ve Bakara suresinin son ayetleri verilir ve beş vakit namaz farz kılınır. Sonra Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam yeniden Refrefle Sidret-il Münteha'ya gelir. Oradan da Burak'la Kudüs'e, oradan da Mekke'ye döndürülür. Şimdi özet bir şekilde anlatmaya çalıştığım bu Miraç hadisesinin aslında birçok hikmeti var, birçok hakikati var ve birçok meyvesi var ve hepsini de detaylı bir şekilde anlatmak gerekir miracı kamil manada kavramak için. Ama ben bu gece size sadece miracın en kıymetli meyvesinden ve o gece farz kılınan namazdan bahsedeceğim. Neden? Çünkü namaz müminin miracıdır. Bakın kardeşlerim, namaz kulun günde beş defa kendisini yaratan, yaşatan, rızıklandıran, bütün yıldızları döndüren, ol deyince çiçek, ol deyince cennet olan Allah'ın huzuruna çıkmasıdır. O yüce huzurda kulun arada hiçbir vasıta olmadan her türlü dilek ve ihtiyacını bizzat Allah'a arz etmesidir, ona sığınmasıdır, yalnız ondan yardım dilemesidir. İşte Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam nasıl Miraç'ta Rabbimizle görüşmüşse, İşte Allah merhametinden dolayı namaz içerisine de o nimeti koymuştur. İşte insan namazda Allah'ın huzuruna çıkar. İşte namaz bu cihetiyle de müminin miracı olur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor: namaz müminin miracıdır diye. Bakın namaz o kadar kıymetli bir ibadet ki dinin direği ve Müslümanın da ilk hesaba çekileceği amel. Hem namaz İslam'ın imandan sonra gelen en mühim emri, Müslümanlığın temel taşı, hem namaz imanın alameti, hem namaz kulla Allah arasında yüksek bir nispet, ulvi bir münasebet ve nezih bir hizmettir. Hem namaz Allah'ın kudretini idrak eden ve büyüklüğü karşısında hayranlık duyan insanın o hürmet ve hayranlığını dile getirmesidir. Hem namaz ibadetin özüdür. Hem namaz Allah'ın yüce şanını ve sonsuz kudretini anlamaktır. Hem namazın içinde tekbir vardır, tevhid vardır, tesbih vardır, meddü sena vardır, hamd vardır, şükür vardır, hürmet vardır, tevazu vardır, tazarru vardır, niyaz vardır, bütün müminlere hayır dua vardır ve Peygamberimize salat ve selam vardır. Yani bu cihetiyle namaz İbadetin çekirdeğidir. Bütün ibadetler o çekirdeğe derc edilmiştir. Hem namaz nimetleri bol olan Rahman Rahim'e karşı bir şükrandır. Varlığımızı, hayatımızı, varlıkta kalışımızı, hayatta kalmak için muhtaç olduğumuz gıdadan suya, ışıktan nefese kadar her şeyi kendisine borçlu olduğumuz Allah'a karşı hem sözlü, hem fiili, hem akli, hem de kalbi bir şükür arzdır namaz. Ve bu açıdan bakıldığında da namazın bir fıtrat vazifesi olduğunu vicdanı sükût etmemiş her insan anlar ve kabul eder. Hem namaz bütün varlığımızla kendisine medyun şükran olduğumuz Rabbimize karşı bir saygı duruşudur. Bakın, şuurlu bir varlık olarak insanın kendi yaratıcısına karşı duyduğu sevgi ve saygıdan daha büyüğü düşünülemez değil mi? Bize bir bardak su verene muhabbet besliyoruz. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatrı var diyoruz. Bir insan ihsanın kölesidir diyoruz. Peki Allah bize neler vermiş? Bizi bir damla sudan yaratmış, mucizane yapmış, gözümüzü açmış, kulağımızı takmış, kafamıza böyle bir dima, sinemize böyle bir kalp, ağzımıza böyle bir dil koymuş. Bize ebedi cennet vereceğini vaat etmiş. Yani her şeyimizi Allah'a borçluyuz. İşte her şeyimizde kendisine borçlu olduğumuz Rabbimize karşı medyunu şükran olduğumuzu idrak etmekten daha değerli bir şey olabilir mi? Olamaz kardeşlerim. İşte az önce söylediğim gibi insan ihsanın kulu ve kölesidir. İşte bu cümlenin penceresinden insan kendi vicdanına baksa kimi sevmesi gerektiğini, kime muhabbet etmesi gerektiğini, kime hürmet etmesi gerektiğini anlar ve kendisini secdeye atar. Biz ne diyoruz namazda? Fatiha suresini okurken yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım isteriz. Bunu söylüyoruz değil mi? İşte insan bu manayı anlasa, yardım eden, kulluk edilecek olan, yaratan, yaşatan, nimetlendiren Allah'tır bunu anlasa, işte insan o zaman ne yapar? Kendini secdeye atar. Bakın şuraya kadar çok kısacık, çok cüz'i bir şekilde namazı anlatmaya çalıştım. Şimdi insan kendi vicdanına şunu sorması gerekmez mi? Bu kadar kıymetli olan bir namazı bir Müslüman nasıl terk edebilir? Peki böyle bir namazı terk eden bir Müslüman neyi kaybettiğinin farkında mıdır? Her gün beş kere Allah'a isyan eden bir insanın nasıl büyük bir günah işlediğini her vicdan anlar değil mi? Rabbim anlamayı ve fark etmeyi hepimize nasip eylesin. Bakın kardeşlerim, namaz sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aracılığıyla bizzat Yüce Allah'ımızın bize gönderdiği kıymetli bir hediyedir. Düşünün şimdi öyle bir hediye nasıl reddedilir? Hem namaz Miraç hediyesi olmakla müminlerin de miracı sayılmıştır. Bunu az önce anlattım. Yani namaz insanı mana aleminde alabildiğince yükselten bir asansördür. O asansöre tutunmayanlar aşağıda esfel-i safilinde kalmaya mahkumdur.
Bakın, namaza belki de en az muhtaç olan insan kimdir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır ama o ayaklarının altı şişene kadar namaz kılmıştır. Bakın Hazreti Ayşe validemiz bir seferinde ey Allah'ın Resulü, Allah senin geçmiş gelecek bütün günahlarını bağışladığını söylüyor. Öyleyse neden kendini bu kadar yoruyorsun diye soruyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da şükreden bir kul olmayayım mı diye cevap veriyor. Demek ki namaz neymiş? Allah'ımızın verdiği sayısız nimetlere karşı bir şükürmüş, bir teşekkürmüş. Hani bazen şeytan insanları şuradan kandırmaya çalışıyor ya, ya senin kalbin temiz. Bakın biz bu hadiseden, yani kalbi en temiz olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayaklarının altı şişene kadar namaz kılmasından anlıyoruz ki kalp temizliği namaz kılmamayı değil daha ziyade kılmayı gerektirir. Bakın Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor ki müminler elbette kurtulacaktır. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Boş şeylerden yüz çevirirler. Zekatlarını verir, ırzlarını korurlar. Yine başka bir ayet-i kerimede beni anmak için namaz kılın diye emrediyor Rabbimiz. Demek ki namaz Allah'ı anmak, onu zikretmek, onu hatırlamak, ona şükretmek için kılınır. Şükretmek, zikretmek, fikretmek için namaz kılınır. Bu yüzden Allah Resulü ne zaman yorulsa, bazı hadiseler onu sıksa dermiş ki ey Bilal kalk da bizi ferahlat. Yani kalk ezan oku da namaz kılalım. Yani Allah'ın huzuruna çıkalım diye buyurulmuş. Onun arkadaşlarından bazıları da namaza durduklarında Allah'tan başka her şeyi unuturlarmış. Öyle bir huşuyla namaz kılarlarmış. Hatta birisinin sırtına ok saplanmış da acısına dayanamadığı için çıkaramamışlar. Bu yüzden de namaza durmuş, o oku öyle çıkarmışlar. Yine bir başkası namazı hattına gelip kendisini Allah'ı anmaktan alıkoyduğunu düşündüğü için çok değerli bir hurma bahçesini bağışlamış. İşte şimdi bir insan bütün bunları dinledikten sonra kendine şunu sormalı değil mi kardeşlerim? Artık nasıl ben namazı kılmam? Nasıl bu namazı terk ederim? Nasıl Allah'a kulluğu kabul etmem? Nasıl işte çocuğuma namaz kıldırmamakla ona acıdığımı zannederim? Nasıl etrafıma namazı anlatmam? Nasıl secdeye gitmem? İnsan kendine bu soruları sorması gerekir kardeşlerim. Rabbim bu Miraç gecesi hürmetine bütün kardeşlerime namaz nasip eylesin. Bütün kardeşlerime müminin miracı olan namazı da hakkıyla kılmayı nasip eylesin. Namazsız bir ömür geçirme afetinden hepimizi muhafaza eylesin. Rabbim bu gece hürmetine bütün sıkıntılarımızı izale eylesin. Kabre imanla girmeyi nasip eylesin. Ecdadımıza, ahbabımıza, akaribimize, evladımıza namaz nasip eylesin. Rabbim evimizi namazla bereketlendirsin. Rabbim ömrümüzü namazla bereketlendirsin. Rabbim bizi namazla yaşatsın, namazla öldürsün, namazla huzuruna alsın. Rabbim namaz borcu olmadan huzuruna çıkanlardan olmayı hepimize nasip eylesin. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.